Merhaba arkadaşlar, WordPress derslerine devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde web sitemiz için yapım aşamasında sayfası oluşturacağız. Bunu yapmak için eklentiler bölümünden yeni ekle kısmına geliyorum ve arama bölümüne Coming Soon yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra karşımıza birden fazla eklenti gelecek. Benim en çok kullandığım eklenti burada logosunu gördüğünüz eklenti. Bunu kuruyorum. Kurulum aşamamız birkaç dakika sürebilir. Kurduktan sonra eklentimizi etkinleştirmemiz gerekiyor. Evet, kurulumumuz tamamlandı ve etkinleştir butonuna da basıyorum. Sonrasında karşımıza ücretsiz bir template yani şablon seçin diyor. Şimdilik şöyle ilerleyelim. Bu tasarımı kendiniz de düzenleyebiliyorsunuz bu arada. Evet, yüklememiz tamamlandı. Ayarlar bölümüne ilerliyorum. Evet, şimdi sayfamızı düzenleyeceğiz. Öncelikle eklentimiz aktif durumda. Yani şu an etkin. Design bölümünden kendimize bir tasarım seçebiliriz ya da kendimiz Edit Page kısmından düzenlemesini yapabiliriz. Buradan ücretsiz olan herhangi bir temayı kullanabilirsiniz. Mesela şöyle basit bir tema kuralım. Kurmuş olduğumuz tema buydu en başta ama ben bunu değiştirdim buradan. Şimdi bu temayı import etti. Biz buradan düzenleyeceğiz. Edit Page diyoruz. Ve düzenleme kısmı karşımıza geldi. Buradan adını, sayfa ismini değiştirebilirsiniz. Bakım aşamasında ya da tasarım aşamasında nasıl isterseniz. Bu yazıları ve buradan linkleri düzelterek güncelle demeniz yeterli. Güncelle dedikten sonra sayfamızı kaydetti. Şu an sitemiz yapım aşamasında sayfasıyla ziyaretçileri karşılıyor. Bunu yapmamızın sebebi şuydu. Tabii şu an giriş yaptığım için bana göstermiyor ama çıkış yaptıktan sonra çıkış yapalım ve ana sayfaya gidelim. Gördüğünüz gibi yapmış olduğumuz sayfa buraya geldi. Bunu yapmamızın amacı site tasarım aşamasındayken ya da site üzerinde bir bakım çalışması yapıyorsanız siteye gelen ziyaretçileri bu şekilde karşılamanız için bakım sırasında herhangi bir hata meydana gelebilir ve siteye ulaşılamayabilir. Bu gibi problemlerin önüne geçmek için sitemizi bakım moduna alıyoruz. Yani böyle bir yazıyla ziyaretçileri karşılıyoruz. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve abone olmayı unutmayın.